Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Dilan ile Baran, Baran'ın memleketine gittikten sonra artık döndüklerinde hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak. Ve Gül bunun farkına varıp Dilan'ın ne kadar mutlu olduğunu gözlerinde görecek. Ve Baran da artık Dilan'la konuşup gerçek bir aile olmalarını ve kendisinden bir çocukları olmasını isteyecek. Ve Dilan da bunu seve seve kabul edecek. Ve Dilan en son annesini bulamadığı için umudunu yitirse de Baran Dilan'ın umudunu yitirmemesi için elinden geleni yapacak. Ve Dilan'ın artık her zaman yüzünün gülmesi için Dilan'ın sevdiği ne varsa hepsini yerine getirecek. Ve Dilan da Baran'ın bu yaptıkları karşısında artık Baran'ı kimsenin üzmemesi için elinden geleni yapacak. Sabiha ise en son Dilan'ın bilekliğini bulduktan sonra artık Dilan'ın kendisinin öz kızı olduğunu inanmaya başladı. Ve en son Dilan için D N A testi yaptırdıktan sonra bütün gerçekler yeni bölümlerde gün yüzüne çıkmaya başlayacak. Sabiha Dilan'ın kendisinin öz kızı olduğunu öğrense de şimdilik Dilan'a bir şey söylemeyecek. Çünkü geçmişte Dilan'a yaptıklarını asla unutmayacak. Ve bu yüzden ilk başta Dilan'ın güvenini kazanacak ve sonra da Dilan'a bütün gerçekleri açıklayacak. Dilan ilk başlarda gerçekleri öğrendikten sonra Sabiha'dan uzak dursa da sonradan Sabiha'nın vicdan azabı çektiğini gördükçe onu affedecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.